Sizi memleketinize götürüyorum.
Ha, Adana mı Urfa mı?
Evet.
Peki Adana'ya.
Çukurova'nın bereketli topraklarına.
Evet.
Burçin Hanım.
Efendim?
Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Adana'nın yaz havasından size sevgilerle günaydın diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok severim Adana'yı. Kim bilir şimdi orada hava ne kadar güzeldir değil mi?
Evet yaz havası gibi çok güzel hava var güneşli.
Ne güzel. Herkese selam olsun. Dinliyoruz efendim rüyanızı.
Aleykümselam. Ben e, rüyamda e, şey gördüm böyle cehennem ateşi gibi kuyunun içinde cehennem ateşi vardı.
Hmm.
Ben o kuyunun kenarındaydım. Kuyunun kenarında koç vardı elimde koç kurbanlık koç böyle e, boynuzlarından tutmuştum böyle beni silkeliyordu. Ben onu tutuyorum düşmesin diye o beni silkeliyordu. Elimden kuyunun içine düştü.
Peki siz uyandınız. Bu rüyayı kendi kendinize yorumladınız mı?
Uyandım ve ter içinde kaldım.
Ama bir yorum yapmasın
Efendim?
Yok.
hayatıyla alakalı.
Yorum yapmayın ama bu, bu, bu rüyayı gördükten sonra, uyandıktan sonra ne hissettiniz? Nasıl yorumladınız bu rüyayı?
Ee, şey dedim herhalde çok günahlarım var. Cehenneme, cehenneme
Tamam.
Bak şimdi.
gideceğim sandım.
Burada duralım.
Şimdi bakın bizim yorumumuz ne? Aslında rüya bize ne anlatıyor? Ben bunu göstermek istiyorum.
Evet. Evet. Sizin bir muradınız, bir dileğiniz gerçekleşecek Allah nasip ederse. Koçun orada olması.
İnşallah.
Sizi sirkelemesi, kendinize gelmeniz gerekir. Çünkü bir sıkıntı yaşıyorsunuz siz. Kuyunun olması size göre uzak gözüken bir şey. Belki düzelmeyecek, belki düzelecek. Muallakta kaldığınız bir olay.
Var mı böyle düşündüğünüz muallakta kaldığınız bir olay?
Ee, ben bu rüyayı gördüğümde yaz ayıydı.
Hı.
Ee, şeydi yani ben o zaman nişanlılıydım ama şu anda evliyim.
Ama o zaman bir muallakta durumlar varmış.
Evet öyle şeyler vardı evet.
Tamam.
Var mıydı?
Tabii tabii. Şimdi bu rüya onu gösterir. Ama muradının olacağını gösteriyordu. Koç kişiyi sar- sallaması muradına sonunda kavuşacağını gösteriyordu ve olmuş çok şükür.
Hocam süpersiniz. Size evliliğinizde, yuvanızda mutluluklar diliyoruz.
Amin. Amin.
Hep yüzünüz gülsün inşallah. Çok teşekkürler.